Merhabalar. Bugün sizlere bu evimi tanıtacağım. Hemen başlayalım o zaman. Girişte böyle iki koltuk koydum girişe. Ve pembe duvarlar kullandım. Salona giriyoruz girişten sonra. Bir saat koydum. Pek böyle ayrıntılara takılmam ama takılmak istedim çünkü gerekli oluyor bazen gerçekten. Güzel gözükmesi için. Bir radyo, bir kuş koydum. Burada bir televizyon izlemek için bir koltuk. Bu tarz havalandırmalar koydum. Çalışır durumdalar. Buraya bir ayna koydum. Buradan alt kata inmek için olan kısma geçeceğiz ama orayı sonra göstereceğim. Bu kapıdan mutfağa geçiyoruz. Mutfakta sağ tarafta yemek masası var. Burada mutfak tezgahları. Buradan da arka bahçeye geçiş kapısı yaptım. Buradan koridor ve koridorun sol tarafında bir banyo. Mavi kullandım burada. İki küvet, bir duşakabin. Bu duşakabin çok güzelmiş ya, yuvarlak olması. Bu garip ışıklardan. Ve bir de klozet ve lavabolar ikili. Bu tarafta ise yatak odası var. Yatak odasında bir bilgisayar, bir çekmece, komodin, bir radyo koymuşum sadece. Ben genelde iki üstteki iki kısmı da dolduruyorum. Bir çiçek ya da bir dergi koyuyorum. Bu sefer sadece radyo koymuşum. Belki unutmuşumdur, bilmiyorum. Yanında öyle istemiş olabilirim. Evet, burada bir yatak. Bu yatak çok güzel ya. Bu yatağa bayılıyorum. Ve bu duvar kağıtlarıyla uyumuna da. İlk kat böyleydi. Alt kata inmeden önce burayı göstereyim. Burada bir kitaplık, böyle bir cam var ve buraya bu saatten koydum. Bu köstekli saatti galiba, evet. Merdivenlerden indiğimizde alt kata iniyoruz tabii ki de. Bir ışık şu taraftan böyle küçük depomsu bir yer yaptım. Merdiven arkası. Bir gitar koydum, birkaç da kutu.
Buradan koridordan gittiğimizde sağ tarafta kızların odası var zaten. Çocukların odası. İki tane kızı olan bir aile olarak düşündüm. Bir teenager bir de preteen kızları olan. Bu preteen'in yatağı diye düşündüm ben. Burada onun çalışma masası ve kitaplığı. Bir de poster. <laughs> Bu da teenager'ın diye düşündüm. Burada da onun kitaplığı ve çalışma masası. Bu da böyleydi. Büyük, geniş bir oda oldu ama güzel oldu. Buradan sol taraftan girdiğimizde ve küçük bir oturma odası var. İkili yeşil koltukları karşı karşıya koydum. Bir soba koydum. İkili, iki tane kitaplık. Bakın iki tanesini de doldurmuş. Buradan da alt katın tuvaletine gidiyoruz. Burada da yeşil renkleri kullandım. Bir küvet, ikili, iki tane. Bunun ikilisini bulamadım. Belki levelim yetmediği için çıkmamıştır. Muhtemelen vardır da. Levelim yetmediği için. Bir klozet ve bir de duşakabin. En alt katta böyleydi. Şimdi bahçeyi tanıtacağım ama önce şöyle önden bir göstereyim. Bahçeye buradan da gidilebiliyor. Buradaki cam kapıdan. Buradan da gidilebiliyor. Ben şimdi buradan gideceğim. Buradan balkon şeylerini kullanarak bir yol yaptım. Çiçekleri tamamen rastgele dizdim, böyle karışık bir bahçe görüntüsü vermek için. Buradan geldiğimizde de buraya çıkıyoruz. Buradan geldiğimizde de buraya. Burada bir yemek masası, bahçe masası, bilmiyorum. Bir barbekü, mangal, bir havuz. Havuz dediğim süs havuzu. Ve bir de çam ağacı koydum. Şimdi şöyle göstereyim. Çit koymadım. Çit kötü durur diye düşündüm. Arka bahçeden böyle gözüküyor. Bu taraftan böyle. Normalde şu anda gece çekiyorum. Evi sabah halini göstermek için bu alet koydum. Bu taraftan da böyle. Bir de gece halini göstereyim.
Böyle. Bu arada önceki videomda da görmüşsünüz eğer bilmiyorum. Bu Çin diyeceğim ben. <laughs> Çin çünkü yani. Çin geleneklerine ait olan iki eşya da indirime girmiş. Hazır indirime girmişken, ya indirime girmesi pek bir benim için önemli değil çünkü hileli hesapta oynuyorum. Hazır indirime girmişken bunlardan bir ev yapmayı planlıyorum ben de. Ev dediğim böyle bir karate okulu tarzı bir şey çünkü. Çin dediğimde aklıma karate geliyor. Uzak Doğu dövüşleri, sporları. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer evimi beğendiyseniz videomu da beğenirseniz mutlu olurum. Beğenmediyseniz de beğenmeyin. <laughs> Beğenmediyseniz beğenmeyin derken kabaca değil yani. <laughs> Gerçekten evimi beğenmediyseniz, videomu şeklini de beğenmediyseniz beğenmeme tuşuna basabilirsiniz. Yorum yaparsanız mutlu olurum. Abone olursanız çok mutlu olurum. Başka videolarda görüşmek üzere.